Domuz eti yemek haram mı? Bu soru birçok insanın zihnini meşgul ediyor. İslam'ın temel kaynaklarında bu konuya açık cevaplar verilmiş ve domuz etinin hükmü net bir şekilde belirtilmiştir. Şimdi gelin birlikte Kur'an-ı Kerim'de bu mesele hakkında neler söylendiğine bakalım.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الإماء وما أهل لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه.
İnnallaha gafurun neşi. Kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesilen hayvanların etini haram kıldı. Bununla birlikte kim yemediği takdirde ölecek derecede mecbur kalırsa, başkasının hakkına tecavüz etmemek ve zaruret sınırını aşmamak kaydıyla bunlardan yemesinde bir günah yoktur. Çünkü Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الزلال وما أهل لغير الله إلا إلا والمنخنقة والموقوذة والمتردية والموقوذة والمتردية إلا وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس كفروا من ترهن فلا تخشوهم واخشوني. اليوم أكملت لكم بقل وأتممت عليكم بإسلام لكم الإسلام لكم الإسلام لكم الإسلام مخمصة غير متجانف تدلا.
فَاِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ نَشْنِيلْ. Size şunlar haram kılındı: kendiliğinden ölen murdar hayvan, kan, domuz eti, Allah'tan başkasının adına kesilen hayvanlar, henüz canı çıkmadan yetişip şartına uygun tarzda kestikleriniz dışında boğularak, bir şey vurularak, yukarıdan yuvarlanarak, boynuzlanarak yahut yırtıcı bir hayvan tarafından parçalanarak ölen hayvanlar, putlara ait sunaklarda kesilen hayvanlar ve zar atarak, kumar oynayarak elde edilen etler, yiyecekler, bunları yemek Allah'ın yolundan çıkmaktır. Bugün artık kafirler dininizi söndürmekten ve sizi dinden döndürmekten ümitlerini kesmiş durumdadırlar. O halde onlardan korkmayın, benden korkun. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım. Ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Ancak kim açlıktan bunalıp çaresiz kalırsa günaha meyletmeksizin haram olan bu etlerden yiyebilir.
Çünkü Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. قُلْ هَلْ أُنَبِّئُكُمْ بِشَرٍ مِّنْ ذَٰلِكَ مَثُوبَةً عِندَ اللّٰهِ مَنْ لَعَنَهُ اللّٰهُ وَغَضِبَ عَلَيْهِ وَجَعَلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَعَبَدَ الطَّاغُوتَ أُولَٰئِكَ شَرٌّ مَكَانًا وَأَضَلُّ عَنْ سَوَاءِ.
De ki, Allah katında uğrayacakları ceza itibariyle kötünün kötüsü bir durumda olanları size haber vereyim mi? Bunlar, kendilerini Allah'ın lanetlediği, gazabına uğrattığı, kimini maymunlara, kimini domuzlara çevirdiği kimseler ve şeytani güçlere tapanlardır.
İşte bulundukları yer ve konum itibariyle en kötü olan ve dosdoğru yoldan en çok sapanlar onlardır.
قل لا أجد ما إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم لليت فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله جيلا فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور şöyle. Onlara şöyle de, bana vahyedilenler içinde bir kimseye haram kılınmış yiyecekler olarak sadece ölmüş hayvan etini, akıtılmış kanı, bir pislikten ibaret olan domuz etini, bir de yoldan çıkma manasında bir günah olarak Allah'tan başkası adına kesilmiş hayvanı buluyorum. Fakat kim yasaklanan bu şeylerden yemeye mecbur kalırsa, başkasının hakkına tecavüz etmemek ve zaruret ölçüsünü geçmemek şartıyla yiyebilir. Çünkü senin Rabbin çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir.
إنما حرم عليكم ميتة والدم ولحم ديكم وما أهل لغير الله رلي فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور بلاء.
Allah size sadece leşi, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesilen hayvanların etini haram kıldı.
Fakat kim bunlardan yemeye mecbur kalır da başkasının hakkına tecavüz etmemek ve zaruret ölçüsünü geçmemek şartıyla yerse, ona da bir günah yoktur. Çünkü Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir.